Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizinle birlikte arkadaşımın yan hesabını 8000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Saatlerdir uğraşıyorum arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere çukur vardı ve bugün Karaca'ya veda ettik. Öbür hafta Masum diyor. Bu arada Masum ne zaman gelecek diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Masum bak, bu videoyu izliyorsan eğer artık gel Masum, sana istiyoruz. Evet arkadaşlar. Duydunuz işte. Arkadaşlar bu arada arkadaşım hesabına Zanda'yı aldı. Ondan sonra şeyi de Zanda'yı aldı. O almadı, karakter çıktı ama o bunda yok tabi. Adı Yağlı Yoğurt. Hadi bakalım, Yağlı Yoğurt çok komik bir isim biliyorum. Ve bu sefer gösteriyorum çünkü son 9 kupa kalmış ve birinci olursak arkadaşlar. Ve yarın saat ders var ve şu an saat 12 öğretmenim bu videoyu eğer izliyorsa bana derste çok güzel hesap sorar. Yemin ediyorum. Ama olsun öğretmenim, ben yine de ben kalkabiliyorum. Ben bir de yatıyorum. Arkadaşlar ders olduğu zamanlar. İşte bir de yatıyorum. Sonra sabah 7.30'da, sabah 8.30'da kalkıyorum arkadaşlar. İşte dersim bitti mi işlerim oluyor. Bu arada arkadaşlar çukurda fark ettiyseniz Yasmin gördü. Amcanın Karaca'yı öldürdüğünü Yasmin gördü arkadaş, gördü. Ama Yasmin delirtmiş. Biraz daha delirtir bence. O yüzden söylemez Yasmin de. Ben konuşuyorum. Aa, gabe. Çukur şeyini gösterdi, öldü. Allah rahmet eylesin. Hadi be. Öldük biz de. Tut tut tut. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar bana Gene çıkmıştı. Ve arkadaşlar Knockout'ta görev geldi. 15 maç yap. 1000 jeton. Böyle 1000 jeton gelir inşallah. Hep bakacağım diyorum, bakacağım diyorum. Bakmıyorum ya. Şu yeni görevler ne zaman gelecek bakacağım diyorum. Oyuna giriyorum ama bakmıyorum. Bu da benim uyum. Abi altı kupa lazım. Bir 5 dakika durun da şu kardeşimi bir 8000 yapayım. Kardeşimi. Bu arada kardeşlerim ana kardeş değil. Yanlış anlamayın, yeğen. Kardeş diyorum ben ona, kardeş. Onu kardeş diye kaydetmiştim. Sonra kankam Yiğit diye kaydettim. Zaten onun kanalına da abone olun. Yiğit hep de yazın, orada MC tuvaletli falan, pompası falan bir şeyler çıkacak.
100 şey kazandım ha. Aha bulduk. Evet arkadaşlar. Tıt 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 tıt. Aga be, 8000. Alalım hemen şuradan on elması. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Tabii bunu da gösteremiyoruz. Evet. Emzi alalım hemen. Wow. Wow. Çok güzel be. Neredesin Ems? Bu hesabın 30 karakteri oldu. Artık bakacağım. Bu sefer unutmayacağım ama ilk önce bunun oranlarına bakacağım demiştim. Evet, artık bakalım. 3 gün mü? Bari doğru düzgün görevler ver ya. Hangi telefonu baba? Hayır. Ben kapım. Evet, bir elimizle oynayalım. Sonra ben ana hesabıma geçip knockout görevini yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an bir yandan da düşünüyorum onu çeksem mi çekmesem mi? Düşünelim biraz. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar ben videoda bu kadar konuşuyorum. Oyun oynarken konuşmuyor. Kaçma El Primo, illa alacağım ben seni. Ha gelirim buraya. Bir bomba. Sokaklar acıya kardeş olur. Evet. Evet. Birinci oluruz zaten, olamazsak yuh. Sıfır kupalı karakter. Ama Bella aşırı zor oynanması bir karakter. Evet. 10 kupa geldi. Yiğit bunu gördüğümü çok sevinecek. İyi gün işi yapacağım. Oğlum. Bella çok değişik gözükmüyor mu? Dur, neredesin? Kupa yolu. Heh. Hala ben ama şeyde yan hesabında neredeyim? Bundayım. Bunu aldım. Bundan doğru gidiyor. Neyse, herkes kendine iyi baksın. Bay bay. Allah.